Selam.
Bu da iyiymiş ya. Hiçbir şey olmamış gibi yapıyoruz ha. Dün gece erkek arkadaşımla hiç dans etmemişsin gibi.
Melisa, canım çok sıkkın. Bak Ayşe'ye olanları biliyorsun, şu an sırası değil.
Bana ne? Babasına yalan söylemeseymiş o da. Benim problemim sen ve Kanat.
O gerçekten anlık bir şeydi, o sandığın gibi bir şey değil ki.
Yalancı.
Melisa bak, neye inanmak istiyorsan ona inan. Gerçekten şu an hiç umurumda değil.
Senin de diğer o sefillerden hiç farkın yokmuş. Sen de arkadaşın gibi buradan sürüne sürüne gönderileceksin. Kendine dikkat et Ekim. Size de böyle çat kapı geldim ama benim derdimi anlatabilecek, sıkıntılarımı paylaşabilecek bir annem yok ne yazık ki. Çok erken yaşta kaybettim onu. Bu yüzden size geldim. Ne olur yargılamayın beni.
Olur mu öyle şey? Estağfurullah kızım. İyi ettin.
Ben çok çaresizim. Nereye gideceğimi bilemedim. Bunu Ekim'e en iyi siz anlatabilirsiniz diye düşündüm. Kanat benim için çok önemli. Annemi kaybettikten sonra o hep benim yanımdaydı. Ben onsuz yaşayamam.
Kızım ben tam olarak anlayamadım. Ekim seni bu kadar üzecek ne yaptı?
Bunu size bu şekilde söylemek istemezdim ama Ekim sevgilimin aklını karıştırıyor. Dün okulu kırmış. Kanat'ı da alıp bütün gün gezmişler.
Tamam. Tamam ben anladım. Ben konuşurum Ekim'le. Sen üzülme.
Biliyor musunuz ben Ekim'i ilk gördüğümde onu kardeşim gibi sevmiştim. Ben onun için bu kadar çok şey yapmaya çalışırken o...
Çok teşekkür ederim. Bana yardım edeceğinizi biliyordum. Çok sağ olun. Bu soğumuştur şeyin. Ben bunu tazeleyeyim. O bileklik seninle benim aramda hiç kopmayacak bir bağ. Biliyorsun değil mi? Sana onu ne zaman aldığımı hatırlıyor musun? Bodrum'da dünyanın en sıkıcı tatilindeydim. Sen de beni berbat bir sesle aramıştın.
Sen de 3 saat sonra kapımda bitmiştin.
Bitmiştim tabii. Ama o kadar kolay olmamıştı Kanat Bey. Kapısı kapanmak üzere olan bir uçağa binmek için ne diller dökmüştüm. <laughs> Güya ölüm döşeğindeki babama yetişiyordum. Bir de o çok sevdiğimiz pastanın kalanını almak için döktüğüm terler. Onu da unutmayalım Kanat Bey. Ve tabii ki Bodrum'dan gelirken elim boş gelmedim ve sana bu bilekliği aldım. Bunu satan kişi dedi ki bu bileklikleri takan aşıklar hiç ayrılmazmış. Yani kolundan çıkartırsan seni öldürürüm, haberin olsun.
Hala inanamıyorum ya. Tatilini ve arkadaşlarını bırakıp sırf sesim kötü geliyor diye geldin öyle mi?
Sence? Tamam, bu bahaneyle dünyanın en sıkıcı insanlarından da kurtulmuş oldum ama... desem de inanma. Sen hala benim senin için yapabileceklerimin farkında değilsin sanırım. Ve tabii ki ben dünyanın en muhteşem sevgilisi olduğum için bununla yetinmedim ve en sevdiğimiz pastamızdan da aldım. Buna rağmen hala suratını asmaya devam edersen arıza çıkartırım Kanat Bey, haberiniz olsun.
Melisacığım, canım, baban aradı birazcık sitem etti. Yani dedi ki benim deli kızım babasından önce size mi koştu?
Suna teyzeciğim, oğlumu çok seviyor deseydiniz ne yapayım?
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Senin bu deli haline aramızda kalsın ama bayılıyorum. Ama babanı da bekletme olur mu güzel kızım benim? Güzeller güzelim benim. İyi ki oğlumun hayatındasın.
Oğlunuz da aynı düşüncede mi bilemiyorum. Canı hala neye sıkkın söylemedi çünkü ama halledeceğiz.
Tamam o zaman. Ben sizi yalnız bırakayım, olur mu?
Çilekli pasta. Sen bana söylemesen de ben hep biliyordum. O hale gelmenin sebebinin baban olduğunu, kızdığında ne hale gelebileceğini. Sen söylemesen de ben hep hissedebiliyordum. Geçen gece eve polis geldiğinde ne kadar sinirlendiğine eminim. O yüzden şu Ekim'e bir ders verelim diyorum. Bir daha bunlar yaşanmasın.
Melisa, daha demin ne konuştuk? Niye her şeyi sürekli başa sarıp duruyorsun?
Çünkü anlamıyorum. Neden hala tereddüt içindesin ya? Neden? Bana halledeceğini söylerken bile sesinde.
Ne olmuş sesime?
O sefiller bizim hayatımızı mahvetmeye gelmiş. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Bittiyse gidebilir miyim?
İyi git. Gerekeni ben yaparım o zaman. O yılana cezasını yine ben veririm.
Selam.
Sen ne kadar şeker bir şeysin ya böyle. Her altı ye, ye. Sonra hiçbir şey olmamış gibi selam. Vallahi bravo.
Melisa ne diyorsun sen?
Dün diyorum. Sevgilimle hiç fotoğrafın çıkmamış gibi yapıyorsun ya. Onu diyorum. Ne diyorduk böylelerine kızlar? Dur ben buldum. Melek yüzü şeytan.
Bak yeter artık. Kaç kere daha söyleyeceğim. Benim senin sevgilinle işim yok. Sen beni anlamıyor musun? Ha? Sen beni anlamıyor musun?
Anlıyorum. Anlıyorum da şöyle bir düşüneyim. Biraz daha düşüneyim. Düşüneyim. İnanıyor muyum? Hayır.
Keyfin bilir.
Ama bir daha sakın benim evime gidip annemle konuşmuyorsun.
Çok özür dilerim. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Sana söz veriyorum. Ne olur beni affet Ekim. Lütfen.
Ne yapıyorsun ya? Hasta mısın sen?
Evet. Ne var bende biliyor musun? Tahta eksik. Hem de bayağı.
Ha yeter artık bak çok sıkıldım ya. Bak kaç kere daha anlatacağım ben size. Benim sizinle uğraşacak vaktim yok. Saçma sapan aptal saptal işlerinizle uğraşacak vaktim yok. Yeter artık. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bırak, bırak. Ne yapıyorsun? Bırak kolumu. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya siz? Ya bıraksana. Ya.
Kızlar sakın bırakmayın, döver hepimizi sonra.
Ver telefonumu. Ne yapacaksın telefonumla? Ha?
Küçük bir video çekeceğiz. Şifreni alayım.
Ya ne videosu çekeceksin? Ne videosu? Ne şifresi? Bırak kolumu diyorum sana. Melisa! Ne videosu ya? Ne videosu?
Aa, Ekim. Alınıyorum ama. Dostlar birbirine güvenir. Tabii dost değilsek orası ayrı.
Seninle asla düşman olmak istemem.
Bak, akıllı kız.
Bırak kolumu. Ver şu telefonu.
Bence biz de onun gibi yapmalıyız değil mi? Evet, şifreyi alayım.
Ne diyorsun ya? Ne şifresi? Ben sana ne şifre? Al! Al! 13.05.
Hı. Bir anlamı var mı? Ya da neyse boş ver, anlatma gereksiz.
Merhaba gençler.
Oo, hayırdır minik serçe? Yolunu mu kaybettin? Burası erkeklerin soyunma odası.
Öyle mi? Ha tamam, ben yanlış gelmişim o zaman. Bir ufaktan üstümü değiştireyim sonra şey yaparım.
Aa, dur dur dur, olur mu canım? Biz sana yardımcı olalım da hızlı olsun değil mi arkadaşlar?
Lan, buraya. Oğlum ne oluyor lan? Lan ne yapıyorsun? Lan dur, ne yapıyorsunuz oğlum? Lan manyak mısınız oğlum? Ne yapıyorsun? Lan dursana! Lan oğlum durun! Tamam dur. Hadi! Dur!
Stop.
Lan deli misin bir bırak lan!
Tamam. Tamam ne arıyorsun telefonu? Bırak.
Ben bulurum canım.
Bırak beni. Tamam söyle ben göstereceğim. Ben göstereceğim sana. Ben göstereceğim ver.
Vay uyanık. Silmişsin her şeyi.
Hani neyi? Neyi silmişim? Sen normal değilsin. Sen gerçekten senin büyük problemlerin var. Sen hastasın.
Hı. Merak etme canım. Senin de olacak birazdan, sabret biraz. Başlayın hadi.
Sen neye başlıyorsun? Neye başlıyorlar Melisa?
Ünlü yapacağız seni. Hayranların olacak.
Ya ne hayranı, ne yapacaksınız? Bırak beni. Ne istiyorsun benden ya?
Melisa nereye gidiyorsun? Melisa söyle bıraksınlar. Melisa söyle yapmasınlar. Melisa!
Soyun, soyun! Ne oluyor, ne oluyor? Lan ne yapıyorsunuz?
Bırak şunu! Soysanız oğlum, soysanıza!
Lan dur, bırak, bırak! Lan bırak! Gel lan! Gel buraya! Gel buraya! Lan dur! Lan dur! Lan dur, bırak, bırak! Dur lan! Gel buraya!
Tutun oğlum hadi!
Lan dur oğlum dur, ne yapıyorsun?
Hadi hızlı.
Aa!
Hızlı hadi hızlı. Oğlum sende ne vücut varmış lan? Ne yapıyorsun sen boş zamanlarında inşaatta falan mı çalışıyorsun? Senden çok güzel kadavra olur biliyor musun?
Oğlum derdin ne lan benimle? Derdin ne benimle? Ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız lan siz?
Dert falan yok. Öyle değil mi? Şimdi sen yenisin ya. Sen eğitimdesin gibi düşün. Sana yerini öğretiyoruz. Haddini bildiriyoruz. Herkes haddini bilmeli değil mi?
Ya neyi çekiyorsun? Neden çekiyorsun? Yapma.
Hatıra olsun diye tatlım.
Sonra Instagram hesabına yükleyeceğiz. Oradan da bütün dünyayla birlikte tanınırsın artık.
Bırak kolumu. Bırak, çekme sen de. Neyi çekiyorsun? Çekmesene.
Ekimciğim, bu senin hatan. Melisa'yı kızdırmayacaktın. Bak başına neler geldi.
Bırak çekme. Çekme.
Hadi beceremediniz siz de.
Hepimiz aynı okulun çocuğu değil miyiz oğlum? Niye böyle yapıyorsunuz? Lan yaklaşma! Yaklaşma lan!
Sakin ol Süpermen. Yüz tamam sıktı da elinden alın şu sopayı.
Lan dur!
Direnme bak, direnme minik serçe, yoksa geçemeyeceksin sınavdan ha.
Ne sınavı oğlum? Oğlum ne sınavı? Sen manyak mısın?
Manyağım ne yapıyorsun lan? Anladın mı? Manyağım lan! Bırak!
Çekme, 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 çekme.
Hocam siz havuza mı gidiyorsunuz?
Evet.
Hocam soyunma odaları ilaçlanıyor, havuzda kullanılmıyor.
Aa, benim hiç haberim yok böyle bir şeyden. Yönetim niye atlıyor ki böyle bir şeyi? İyi bakalım, tamam, teşekkürler.
İyi günler hocam.
Nereye kaçıyorsun ha? Nereye kaçıyorsun? Tamam bir şey yok, bir şey yok. Tamam bir şey yok. Sakin ol. Tamam gel. Çıkartın çıkar. Hadi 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 hadi. Hadi hızlı. Hadi çıkartın, çıkartın hadi. Çabuk ortada çıkartın. Vur, vur.
Geç. Aa, niye üzgünsün sen? Hayır, hiç yakışıyor mu? Ben bu dünyada aşıkların üzülmesi gerektiğine inanmıyorum. Şşt, seninle konuşuyorum lan, baksana bana! Niye bu kadar mutsuzsun sen? Hadi birazcık gül ne olur. Sana öyle güzel sürprizler hazırladım ki. Mutluluktan havalara uçacaksın. Birazdan gelecek, çok az kaldı. Dışarı! Siz de. Hadi! Dağhancığım dışarı çıkarken kapıyı kapatır mısın sağ ol. Ama böyle olmuyor ama. Bence yaşlı gözler size hiç yakışmıyor biliyor musun? Ama buraya yanına yanaşsana. Niye elini sıkıyorsun sen? Ececiğim birazcık daha şöyle mi alsak karşına? Ah çok güzel gözüküyorsunuz.
Ben bunun çok inandırıcı olmasını istiyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi bütün günüm yok. Hadi biraz yakınlaşın. Ne olur. Yakınlaşın lan! Sakin kalacağım, sakin kalacağım, sakin kalacağım, sakin kalacağım. Hadi. Bekir kafanı kaldır. Bekir kafanı kaldır. Bekir kafanı kaldır! Böyle konuşuyorum, kafanı kaldır. Kafanı kaldır. Ha direniyorsun. Ha çok güzel. Çok güzel çektin mi onu? Ha çektim. Birazcık daha yakınlaşıp çeksene. Birazcık da buraya dirensene.
Bu okulda en kötüsünü düşün. Başına gelecek en kötü şey neyse onu. Yanılmazsın. Sevilecek kimse yok burada. Arkadaş, dost diyecek kimse yok. Şunlara bak. Kaybolmuşlar. Hiçbirinin yüzünde merhamet yok. İnsanlık yok. Ağlamayacağım. Ağladığımda daha mutlu olacaklar. Onları mutlu etmeyeceğim. Bu zorbalığın hesabını bir gün bana verecekler. Ve o gün mutlaka gelecek.
Buldum seni. Selam canım, ne haber? Kızgın mısın hala bana?
Başına bir şey mi düştü senin Melisa?
Senin şu alaycı üslubuna da bayılıyorum. Hadi barışalım.
Barışalım. Dün yaptıklarından sonra.
Tamam, kabul. Biraz ileri gittim. Ama sonra düşündüm ve çok pişman oldum Ekim. Benim bir zaafım var. Bazen kontrolümü kaybediyorum.
Neymiş senin zaafın?
Kıskançlık. Ama biraz. <laughs> Zaten anladım ki Kanat'ın seninle bir işi yokmuş. O yüzden problem de yok. Hem telefonu sana ben gönderdim. Kanat'a kalsa çoktan ipin çekilmişti. Hadi gel yeniden başlayalım. Yeni bir başlangıç yapalım ha? Akşam evde bir parti veriyorum, havuz partisi. Sen de gel.
İstemez.
Ekim, kalbimi kırıyorsun ama. Sana uzattığım eli geri çeviremezsin. Ne oldu senin şu hümanist değerlerine? Bekir, gelsene.
Allah Allah. Başımıza taş yağacak ha.
Gel otur. Akşama bendesiniz, parti var. İtiraz istemiyorum. Ekim'i ikna etme işi sende. Bu kadar didiştiğimiz yeter ya. Biraz kaynaşalım ha? Anlaştık mı? Konum atarım size. Saat 8'de bekliyorum. Hadi bay bay. Ayşe.
Hello Melisa!
Ne oluyor be?
Bekle, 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 bekle.
Bırak beni!
Sakin ol. Dur, dur, sakin ol.
Ya bırak şunu! Ne yapıyorsunuz? Ya bıraksana beni! Ne yapıyorsun? Ya bırak!
Dur, bekle Melisa.
Bırak beni! Ne oluyor? Ya bırak, ne oluyor? Ne oluyor? Bırakın beni! Bırakın! Niye gözümü bağlıyorsunuz? Bıraksanıza beni! Varoşlar Pis varoşlar! Bırakın beni diyorum, bırakın! Ya Ayşe! Bak seni öldürürüm. Sus! Ayşe bırak beni!
Sus sus hadi.
Ne geliyorsunuz bana? Ne oluyor diyorum, bırak beni! Bak, bak sizi öldürürüm. Bak sizi mahvederim.
Gel buraya gel. Ha.
Bak sizi mahvederim diyorum. Bırakın diyorum beni. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya bıraksana! Bırak diyorum sana, bırak!
Sus bakayım.
Ya Bekir! Bak beni sinirlendirme. Bırak, bırak beni, aç beni!
Köpek kaçıyor.
Boş ver gitsin, onu buluruz biz sonra. Hadi.
Ne oldu Melisa? Niye sinirlendin? Senin alışık olman lazım böyle zorbalıklara.
Ayşe bittin sen. Ayşe bittin sen var ya, Bekir sen de bittin. İkinizi de mahvedeceğim. Bırakın diyorum. Niye beni bağlıyorsunuz be? Kimse yok mu?
Melisa, korkma.
Kim?
Bak ama ben sana çok vicdanlı davrandım. Yani sizin yaptığınız gibi yapmadım. Kıyafetlerini üzerine bıraktım, sana yeni bir şey giydirdim. Ama ben sana bugün empati kurmayı öğreteceğim.
Ben sana öğreteceğim empati kurmayı. Neredesin bilmiyorum ama ben sana öğreteceğim.
Haydi Melisa. Bak dır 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 dır. Ders başlıyor. Hadi derse derse derse.
Seni mahvedeceğim Ekim. Pişman olacaksın yaptıklarından Ekim. Nereye götürüyorsun beni? Ekim seni son kez uyarıyorum. Nereye götürüyorsun beni?
Bu kadar saldırgan olmasam mı artık? Çünkü sana dersini vermeden seni bırakmayacağım.
Çöz beni, çöz!
Ne oluyor lan?
Bırak beni! Bırak beni!
Ekim bu sefer büyük oynamış.
Arkadaşlar, 2 saniyenizi şöyle şuraya ayırır mısınız? Sakın Ece, sakın. Hepiniz Melisa'nın neden bu halde olduğunu merak ediyorsunuz tabii. Bazılarınız da şok içindedir. Bu bir manifestodur arkadaşlar.
Çöz dedim sana, çöz, çöz! Ekim çöz beni!
İki kahkaha uğruna insanlara zorbalık yapıp marifetmiş gibi edinilen popülerliğe karşı bir duruştur. Melisa'nın bu halde olmasının tek nedeni kendisidir.
Çöz diyorum lan sana, çöz! Çöz beni!
Amacımız asla onu küçük düşürmek değildir. Ama onun küçük düşürdüğü insanları anlamasını sağlamaktır.
Ekim! Ekim! Ekim!
Ya siz ne duruyorsunuz? Hadi gelin yardım edelim.
Ece.
Ece otur şuraya.
Naz bıraksana, ne yapıyorsun?
Ece. Otursana şuraya.
Otur şuraya. Sence de Melisa bir ders hak etmedi mi? Hı? Ya bir düşünün. Sadece onları değil, bize de aynı şeyi yaptı. Canı nasıl isterse o şekilde davranmadı mı?
Bir gün sana da düşman olursa emin ol daha kötüsünü yapar. Bırak dersini alsın.
Melisacığım, söylemek istediğin bir şey var mı? Pişmanlık, söz vermek, bir daha yapmayacağına dair.
Ben kendime bir söz veriyorum. Yemin ederim andım olsun seni mahvedeceğim. Andım olsun seni mahvedeceğim Ekim.
Ne oluyor lan?
Ozan, Ozan yardım et. Ozan, gözümü aç, gözümü aç.
Yardım etsenize lan!
Bittin sen, bittin sen.
Tamam.
Bittin sen.
Açsanız oğlum!
Bittin sen. Bittin sen. Bittin sen. Çöz şunu, çöz şunu. Bittin sen. Bittin sen. Sen bittin kızım. Sen bittin. Duydun mu beni? Bittin sen kızım. Bittin bu sefer sen.
Çekmeyin lan! Çekmesenize lan! Çekmesenize! Çekmeyin! Çekmesenize! Çekmesenize!
Sen var ya bittin. Sen bittin kızım. Sen bittin kızım.